Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ebû Hureyre radıyallahu anh Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittim dedi. Ümmete nübüvvetten sonra sadece mübeşşirât kalmıştır. Ashâb, mübeşşirât nedir diye sorunca Resûl-i Ekrem, salih rüyadır buyurdu. Buhârî, Müslim, Ebû Dâvûd, Tirmizî, Nesâî, İbni Mâce. Ebû Hureyre radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Nebî sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Zaman yaklaşınca müminin rüyası yalan çıkmaz. Müminin rüyası nübüvvetin 46 cüzünden biridir. Buhârî, Müslim, Ebû Dâvûd, Tirmizî, İbni Mâce. Müslim'in bir rivayeti de şöyledir. Sizin en doğru rüya görenleriniz, en doğru söyleyenlerinizdir. Müslim. Ebû Hureyre radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Beni rüyada gören kimse uyanıkken de öylece görecektir veya sanki beni uyanıkken görmüş gibidir. Çünkü şeytan bana benzeyen bir şekle giremez. Buhârî, Müslim, Ebû Dâvûd, Tirmizî, İbni Mâce. Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anh, Nebî sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işitmiştir. Sizden biriniz hoşuna giden bir rüya görünce o Allah Teala'dandır. Bu sebeple Allah'a hamd etsin ve o rüyasını anlatsın. Başka bir rivayet şöyledir. O rüyayı sadece sevdiğine söylesin. Hoşlanmadığı bir rüya görürse o şeytandandır. Onun şerrinden Allah'a sığınsın ve onu hiç kimseye söylemesin. O zaman o rüya kendisine zarar vermez. Buhârî, Müslim, Tirmizî, İbni Mâce.